Tetkik sonuçlarımız çıktı çocuklar. Bebeğimiz kurtuldu çok şükür.
Oh çok şükür Allah'ım.
Dilan da bebek de çok iyiler.
Çok şükür Allah'ım, çok şükür.
İnanamıyorum. Geçti mi şimdi? İyiler mi?
İyiler ya. Hem de çok iyiler.
Çok şükür. Vallahi mideme kramplar girdi girdi çıktı. Ya ne acayip şeymiş amca olmak.
Çok şükür çocuklar, çok şükür.
Babam müjdemi isterim. Bebek iyiymiş, iyiymiş.
Vallahi mı?
Vallahi. Oh!
Oğlum çok güzel haber verdin babacığım. Oh. Cümlemize geçmiş olsun. Bunu da atlattık ya, şükürler olsun.
Atlattık babam, atlattık.
Ya hele bir durun. Ben anama müjdeyi vereyim.
Çocuklar benim gitmem lazım şimdi, görüşürüz.
Kudret oğlum.
Anacığım haberler güzel. Bebeğin durumu iyiymiş anacığım. Tehlikeyi atlattı, şükürler olsun. Dilan da bebek de gayet sağlıklılar.
Şükürler olsun Rabbim, şükürler olsun.
Ah güzel Allah'ım, ah güzel ya Rabbim. Çok şükür, çok şükür ya Rabbim. Kurban olurum sana.
Tamam, tamam oğlum. Sen şimdi onlarla ilgilen. Sonra bize yine haber et, olur mu? Hadi benim güzel oğlum.
Gözümüz aydın hanımım.
Kader gözümüz aydın. Sen şimdi hemen haber ver, adakları kessinler, bütün fakir fukaraya dağıtsınlar. Rabbim bizi sevindirdi. Biz de elimizi yettiğince onları sevindirelim. Hadi Kader.
Ben hemen ilgileniyorum hanım.
Hadi. Allah, Allah şükürler olsun Rabbim. Ah.
Ay yorulduk be, değil mi?
Yok, gayet iyiyim ben. Hatta birkaç işim vardı, onları hallettim.
Bir baksana ya. Senin benimle bir derdin falan mı var? Ha? Ha bir şey dedim ona mı alındın yani? Bu haller ne ya?
Cevruş'um hoş geldiniz. Nasılmış bebek, iyi mi?
İyi diyeyim be.
Daha net bir şey yok vallahi, biz de bekliyoruz.
Yani Dilan iyi. Ama işte bebeğin durumu belirsiz. Risk devam ediyor.
Yapma ya.
Hay Allah.
Aa. Gül arıyor.
Aç.
Alo Gül.
Cevriye abla, gözümüz aydın. Bebeğin durumu iyi. Risk kalmamış ortada.
Kız vallahi mi diyorsun, gerçekten mi Gül?
Vallahi Cevriye abla, bebeğimiz kurtuldu.
Bebek iyiymiş. Bebek iyiymiş.
Oh çok şükür ya Rabbim ya.
Ay vallahi var ya, üstümden bir yük kalktı.
Vallahi.
Hadi gözümüz aydın ya. Sonunda iyi haber geldi ya.
Kız Gül, bayram ettik burada ya. Ay Gül vallahi Allah sana böyle güzel haberler almak nasip etsin. Çok sevindik, çok.
Biz de ablacığım. Ben de sizi habersiz bırakmamak için hemen aradım. Ben şimdi kapatayım, tamam? Hadi hoşça kalın.
Tamam, tamam gülüm, hadi hoşça kal. Bak bir şey olursa hemen ara bizi, tamam? Hadi görüşürüz. Oh çok şükür ya Rabbim. 100 kere şükür, 1000 kere şükür. Dilan'ım nasıl mutludur şimdi.
Benim biricik yeğenim kurtuldu Cevriyem, görüyor musun? Gel bir sarıl ya. Gel. Güzel olsun, görüyor musun? Vallahi dualarımız kabul oldu ya. Yüce Rabbim duydu ya.
Abi gel be.
Dualarımı gel. Dualarımızı gördü ya Rabbim.
Vallahi çok iyi oldu ya.
Oh.
Yavaş, yavaş yürü. Niye acele ediyorsun?
İyiyim ben. İyiyiz biz. Merak etme.
Bizimkiler nerede? Kader abla. Babaanne. Yok.
Yok. Kimse yok.
Bir yere mi gittiler acaba?
Nereye gidecekler? Taburcu olup eve geleceğimizi biliyorlardı. Karşılayacaklardı hatta. Neyse sen daha fazla ayakta durma. Hadi gel seni odaya çıkartayım. Sonra bakarım ben neredeler diye.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Böyle davranarak ümidini keseceğini mi düşünüyorsun senden ha? Böyle kaçarak, soğutmaya çalışarak falan vazgeçecek mi sanıyorsun? Hayaz.
Ya Cevruş'um bak, ben aslında ona kötü davranmak istemiyorum. Yani düşündüm ki biraz daha mesafe koyarsam bizden bir şey olmayacağını anlar diye. Bak, Harun çok iyi bir insan. Ama ben ona umut vermek istemiyorum. Sonra daha çok üzülür.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Niye toplandınız? Ne saklıyorsunuz orada?
Çekilin bakayım çocuklar.
Sürpriz!
Çok güzel.
Cümlemize geçmiş olsun çocuklar. En çok da size. Allah analığı babalığı büyütmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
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 Bugün bizim en mutlu günümüz çocuklar. Kızımız, torunumuz sağ salim yuvalarına döndü, şükürler olsun. Rabbim sizleri bize bağışladı.
Hoş geldin yenge.
Hoş geldin Dilan.
Geçmiş olsun.
Kızım, bütün dualarımız seninleydi, sizinleydi. Rabbim dualarımızı kabul etti çok şükür.
Geçmiş olsun gelin hanım. Evet, söyleyin bakalım. Bu kimin başının altından çıktı?
Canım öyle boş boş bekleyecek değildim herhalde. Ben biliyordum zaten. Onun yaşayacak bir ömrü varmış. Alacak bir nefesi varmış.
Sonuçta inatçı bir Karabey.
Beşiktir nedir hanımların işi artık ha? Gel bakalım, bizim seninle konuşacaklarımız var.
Herkes ne kadar mutlu değil mi? Siz kavuştunuz. Yengem iyileşti. Daha ne olsun ki? Yakında bu konakta bebek seslerinden uyuyamayacak hale geleceğiz herhalde. Buna alışsam iyi olacak.